Merhaba değerli takipçilerim. Herkese hayırlı sabahlar, hayırlı günler. Kanalımıza, evimize hoş geldiniz değerli takipçilerim. Hoş geldiniz. Ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Ben de bugün ne yapacağım? Ben bugün lahana saracağım arkadaşlar. Şöyle. Şöyle bir lahana saracağım. Benim eşim pazarcı biliyorsunuz değerli takipçilerim. Lahananın yanında da yeşillikler getirmiş. Suyumuz da kaynıyor burada. Haşlayacağım su. Altını biraz kısalım. Lahanayı bozana kadar. Şurada neler var bir bakalım değerli takipçilerim. Heh, fazla getirmeyin ya. Heh, burada limon getirmiş. Şöyle bir tane tere, bir maydanoz getirmiş. Pırasa getirmiş. Havuç. Bu havuçları ben şu sirkeli suya koyayım. Biraz beklesin. Kendi yaptığım sirkem. Sirkeli su da tabi pazardan geliyor. Şurada da maydanozlarımı ıslayacağım. Sirkeli su yapayım. Ben yeşilliklerin hepsini değerli takipçiler hep şey yaparım. Sirkeli suyla yıkarım. Şöyle pırasa getirmiş. Pırasalar da çok güzel. Pırasa getirmiş. Bunları satmış dün. Değerli takipçilerim. Şurada ne var? Şuraya bakalım. Lahanadan, lahanadan önce bunları bir halledeyim dedim. Burada da bir tane kıvırcık getirmiş. Allah güle güle yedirsin değerli takipçilerim. Şu da güzel, atmayalım. Turp getirmiş. Bunları ben hepsini havuç, turp, sirkeli suya ıslatayım. Bunlar biraz beklesin burada. Şu teremizi de teremizi de sirkeli suya koyalım değerli takipçiler. Güzelce sirkeli suda beklerse şöyle. Tere de güzelmiş. Keşke iki tane getirseydim ya. Neyse bugün getirirsin artık. Tereyi çok tüketiyoruz arkadaşlar. Yeşilliği da şey yapsın burada. Şurada da maydanozlarımız var.
Bunları ben ıslatayım, yıkayayım. Tekrar yine arkadaşlar ben bunları ayıklarım. Şey olduğu zaman, dirçeldiği zaman. Yıkıyorum, kurutuyorum. Dolaba koyuyorum. Şöyle. Bunlar böyle dursun. Bunları çöp poşetine alalım. Sizler ne yapıyorsunuz değerli takipçilerim? Ankara'da hava çok güzel. Pırıl pırıl güneş var. Şu limonumuz da suda beklesin. Onlar bir on dakika beklesin. Onları yıkayayım. Ondan sonra lahanamıza geçelim. Değerli takipçiler. Bunları kaldırayım. Lahanamızı bozalım ondan sonra. Şöyle. Şöyle büyük bıçağına şurasını alayım ben bunu. Şurayı ben bir kaldırayım değerli takipçilerim. Ondan sonra lahanamızı haşlamaya başlayalım. Değerli takipçilerim, ben yeşilliklerimi yıkadım. Süzgece de koydum. Onlar sularını sıkıyor. Balkona koydum. Balkonda onlar kurusun. Sonra da kurulayıp dolaba koyacağım onları. Lahananın da şu ortasını kestim arkadaşlar. Şöyle bir Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Bugünkü videomuza başlayalım. Bugün de bir lahana sarması saralım bakalım. Mahinur'un yaşantısı nasıl bir lahana sarması yapıyor. Değerli takipçilerim. Kış yemeği güzel olur hani. Lahana sarması. Sizler neler yapıyorsunuz? Siz nasıl yemekler yapıyorsunuz değerli takipçilerim? Şöyle ben lahanaları ortalarını alayım değerli takipçilerim. Şunlarını alayım. Şöyle. Bunları bir yandan suyumuz kaynıyor. Suyumuzun içine atalım.
Böyle böyle haşlayalım takipçilerim. Lahana da çok güzelmiş. Büyük, hepsini yiyemeyiz de birazını dolaba koyacağım. Birazını pişireceğim. Birazını sarıp dolaba koyacağım. Yine de bir saralım bakalım da nasıl olacak. Ona göre dolaba koyacağım birazını da. Şurada yeşilleri de vardı. Onları da haşlayacağım. Onlar da güzelmiş. Heh. Şöyle değerli takipçilerim. Altını da açalım. Lahanamızı böyle haşlayayım değerli takipçilerim de. Şöyle bir çevirelim. Lahanalarımı bozdum. Değerli takipçilerimiz, lahanaları ben doğradım, bozdum. Şöyle ne yapıyorum şimdi? Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle biraz kısalım. Şöyle yakın alamıyorum telefonu. Tripodda değil, takipçilerim telefon. Şöyle şöyle haşlanıyor lahanalarımız. Şöyle şöyle haşlıyorum. Soğuk suyun içerisine koyuyorum değerli takipçilerim. Tekrar bunları da kalsın.
Haşlansın. Böyle böyle haşlayıp soğuk suyun içerisine alıyorum değerli takipçilerim. Kolum ağrıdığı için kolumdan biraz zorlanıyorum, fark ediyorsanız. Kolum çok ağrıyor. Her videoda da söylüyorum ya, ağrı geldi miydi her videoda konuşturuyor beni. Şunları da yıkayacağım, tuzlayacağım. Turşunun içine koyacağım. Lahanalarımız haşlansın. Sararken görüşelim. Sararken görüşelim arkadaşlar. Değerli takipçilerim, ben lahanamızı haşladım. Sabah işlerim duruyordu, işlerimi yaptım. Şimdi de lahananın içini yapacağım. Şöyle yağımızı koyalım. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle. Şöyle soğanımızı da ben doğradım, hazırladım. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Bugün sizinle bir lahana saralım. Lahana sarması yapalım sizinle değerli takipçilerim. Mahinur'un yaşantısında lahana sarması nasıl yapılır? Şurada salçalarım var, malzemeler var. Gözükmüyor herhalde videoya ya. Şöyle lahanamız var, haşladım. Biraz da biber haşladım. Lahanayla biber güzel oluyor. Şöyle soğanımızı bir kavuralım hafif. Az bulgur koyacağım. Pirinç. Yıkadım pirincimi de hazırladım. Şöyle. Dereotu doğradım. Maydanoz doğradım. Deminki yıkadığım maydanozlardan. Şöyle domates salçası koyalım. İki kaşık. Bir kaşık da biber salçası koyalım.
Güzelce bunu kavuralım. Değerli takipçilerim. Ankara'ya da sanki yaz geldi. Bir sıcak bugün, bir sıcak. Dışarısı. Güllük, gülistanlık, bahar. Güzelce kavruluyor değerli takipçiler. Şöyle. Şimdi pirincimizi koyalım. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle biraz bulgur koyalım. Bulgur da çok güzel oluyor. Şöyle bulgurumuzu da koyalım. Değerli takipçiler. Şöyle bir kavuralım. Şimdi ne yapalım? Şimdi de baharatlarını atalım. Bu çiğden de olur. Çiğden de yapıyorum. Şöyle karabiber atalım biraz. Kimyon atalım. Herkes göz kararı ne kadar isterse o kadar. Şöyle yine nanemizi atalım. Biraz sumak atalım. Biraz pul biber. Şöyle biraz da tuz atalım. Şöyle bir karıştıralım.
Güzel bir lahana saralım bugün sizinle. Kış yemeği. Şu yeşilliğini de dökelim takipçiler. Bir damla su koyalım. Az bir şöyle su gezdirelim. Şöyle. Zeytinyağlı olduğu için az bir de şeker atalım. Şu kadar bir de şeker atalım. Zeytinyağlılarda şeker güzel oluyor. Değerli takipçilerim. Altını söndürelim. Bu tamam oldu. Şöyle bir içimiz oldu değerli takipçiler. Buharı da üstünde. Şöyle. Çok güzel oldu. Ne yapalım? Hepsini hazırladım. İçimiz de hazır. Sararken görüşelim değerli takipçilerim. Değerli takipçilerim, ben lahanamı sarıyorum. Haşladım, içini yaptık hep beraber. Şimdi de sarıyorum. Oğlum geldi, kameramanım oğlum, o çekiyor. Demin yalnızdım ya.
Kolay gelsin canım anam.
Sağ ol, teşekkür ederim oğlum. Yalnız işte tezgahın üzerinde çekiyordum. Sabah biraz eşim çekti. O da gitti. Gidince kaldıydım. Ümit geldi. Sağ olsun oğlum. O çekiyor. Şöyle. Lahana sarması. Zeytinyağlı lahana dolması. Değerli takipçiler.
Zeytinyağlı dolma. Biberleri de ne yapıyorum? Değerli takipçilerim, kuru biberleri. Bu da çok güzel oluyor. Bibere bir lezzet veriyor pişerken lahanaya. Şöyle doldurmuyorum da hani içini. Aynı bunu da dolma gibi yapıyorum. Şöyle sardım bak burada. Zeytinyağlı lahana sarması nasıl yapılır Mahinur'un yaşantısında. Şöyle biberleri de aynı böyle dolma gibi sarıyorum. Pişerken üzerlerine koyacağım. Çok güzel oluyor. Denemenizi tavsiye ederim. Lahanamız çok bayağı fazla olacak. Hepsini pişirmeyeceğim tabii ki. Dolaba koyacağım birazını da. Şöyle şöyle biberlerimizi de sarıyorum oğlum. Lahanalarımız da daha var. Devam ediyorum sarmaya. Ben devam edeyim takipçilerim. Değerli takipçilerim. Bitince görüşelim.
Hadi kolay gelsin.
Hadi sağ ol oğlum. Allah razı olsun. Değerli takipçilerim. Ben lahanamızı sardım, bitirdim. Hepsi bitti. Tam denk geldi. İçimiz de bitti. Tam karar olmuş. Şöyle bir lahana sarmamız oldu. Değerli takipçilerim, bir tepsi. Bir tepsi lahana oldu. Böyle üstündekiler de kırmızılar da biber. Biberleri de ne yaptım? Değerli takipçilerim. Sıcak suda ıslattım. Fazla kaynatmadım. Hemen sıcak suda az yumuşattım. Onları da aynı lahana gibi sardım. Aynı lahana gibi. İzlediniz ya. Böyle kocaman bir tepsi lahana oldu. Ben bunları ne yapacağım? Şimdi pişirmeyeceğim. Değerli takipçilerim. Bugün yemeğimiz var. Bugün hani ben bir videom olsun diye lahana da vardı, akşam getirmişti eşim. Sarayım dedim. Hem video çekeyim hem de sarayım. Dolaba koyayım dedim. Dolaba koyacağım şimdi ben bunu arkadaşlar. Ne yapacağım? Tepsiyle koyacağım dolaba. Poşet geçireceğim, temiz poşet. Dolabın difrizine koyacağım. Lazım olunca çıkarıp pişireceğim. Aynı pişerken de aynı. Biliyorsunuz zaten değerli takipçilerim, tencereye dizeceğiz. Zeytinyağısını, suyunu yine biraz salçalı sos yapacağım. Üzerine koyacağım. Belki piştiği zaman da yine bir video çekeriz. Ama ne yapalım şimdi? Videomuzun sonuna geldik böylece.
Sizlere hayırlı, sağlıklı günler dileyelim. Değerli takipçilerim. Beni izlediğiniz için Allah razı olsun. Bu lahana sarmasına beğenilerinizi, yorumlarınızı esirgemeyin değerli takipçilerim. Hadi böylece bir videonun daha sonuna geldik. Allah'a emanet olun. Kanalımızda kalın. Kendinize iyi bakın. Hayırlı günler değerli takipçilerim. Değerli takipçilerim. Ben lahanamızı sardım. Böyle bir tepsi, bir tepsi lahana oldu. İki tencere olur burası pişirdiğim zaman değerli takipçilerim. Üstündekiler de kırmızı olanlar da biber. Biberi de ne yaptım? Bayağı kuruttuğumuz dolma biberi sıcak suda biraz ıslattım. Kaynatıp ne yapmadım? Sıcak suda biraz beklettim. Onu da aynı lahana gibi sardım. Hani doldurmadım da bayağı yazınki doldurduğumuz gibi. Bunu da lahana gibi sardım, gördünüz ya. Bunu ben şimdi ne yapacağım? Şimdi pişirmeyeceğim. Böylece üzerine büyük bir poşet geçireceğim temiz. Dipfrize koyacağım. Lazım olduğu zaman pişireceğim değerli takipçilerim. Şimdi yemeğimiz var bizim. O yüzden bugün bunu yapmayacağım. Bugün bir videom olsun dedim. Hani lahana da getirmişti eşim. Onu dedim hem sarayım hem de bir video yapayım dedim. Böyle sizlerle hep beraber sardık lahanamızı. Allah güle güle yedirsin. Ne yapalım şimdi? Hadi arkadaşlar. Böylece de bir videomuzun sonuna geldik. Kanalımızda kalın. Allah'a emanet olun. Ankara'dan kucak dolusu selamlar olsun size. Bu lahana sarmasına bir beğenilerinizi, yorumlarınızı esirgemeyin değerli takipçilerim. Abone olmayı unutmayın. Değerli takipçilerim. Pişirmeyeceğim, aynı. Pişmesi de aynı. Tencereye dizeceğiz biliyorsunuz zaten. Belki pişerken de yine bir video yaparım pişirdiğim zaman. Şimdi dipfrize koyacağım ben bunu. Hadi. Değerli takipçilerim. Ben lahanamızı sardım. Şöyle bir tepsi bir lahana oldu. Bu iki tencere lahana olur. Dolma olur değerli takipçilerim. Bunu sardım, bitirdim. Oğlum geldiydi ya az önce, ondan o çekti biraz. Onunla beraber biraz sardık. Aman kolum ağrıdı. Şimdi lahanalarımızı da sardım. Üstündeki biberleri de sıcak suda biraz ıslattım. Yazınki kuruttuklarımı değerli takipçilerim. Sıcak suda bekledi. Onları da aynı lahana gibi sardım böyle.
Aynı lahana gibi, yaprak gibi sardım böyle. Böylece güzelce bir lahana sarması oldu. Ben bunu ne yapacağım şimdi, ne yapalım? Ben bunu şimdi pişirmeyeceğim değerli takipçilerim. Bugün bizim yemeğimiz var. Ben bunu lahanayı eşim getirmişti akşam. Bugün de bir videom olsun dedim. Onun için sardım. Bunu ben böylece dipfrize koyacağım. Poşete geçireceğim. Üzerine poşet geçireceğim. Dipfrize koyacağım. Lazım olduğu zaman çıkarıp en yakın zamanda pişireceğim değerli takipçilerim. Mahinur'un yaşantısında bugün de lahana sarması var. Lahana sarmasına değerli takipçilerim, beğenilerinizi, yorumlarınızı, abone olmayı unutmayın. Böyle işte iyi oldu lahanamız da. Allah güle güle yedirsin. Ne yapalım şimdi? O zaman böylece de bir videonun sonuna geldik. Videomuzu kapatalım arkadaşlar. Hepinizden Allah razı olsun. Takip ettiğiniz için. Ankara'dan hepinize bol kucak dolusu selamlar olsun değerli takipçilerim. Hoşça kalın.